Ah, oturdum aşağı, vallahi kimseyle arkadaşlık kurmuyorum. Yemin ediyorum arkadaşlık diye bir şey kalmamış ya gerçekten. Herkes sadece kendini övecek insanları yanında gezdirmek istiyor. Bu kadar basit, bitti. Biri bir şey yaptı, sana fikrini soruyor değil mi? Kanka sence nasıl, beğendin mi falan filan. Yalandan soruyor. Düşmeyin o tuzaklara ya. Kimse sizin fikrinizi merak etmiyor arkadaşlar. Herkes yaptığı işi sizi övdürmek için sizinle arkadaşlık kuruyor ya. Bir ortama oturuyoruz böyle 4-5 kişi, bekliyorum ki hani orada güzel bir sohbet dönecek, bir umutlanıyorum. Herkes travmasını yarıştırıyor. Benim başıma şu geldi, sen benim başıma daha fazla bir şey geldi. Benimki çok daha fazla gelmiş olabilir. Herkes de bir saçma sapan küsmeler, çok hızlı arkadaşlıklar, çok hızlı küsmeler. Kimseye de sırrımızı veremez olduk. Yani bir sır bir insanda ne kadar kalacak onu da bilmiyoruz ya. Giriş, geliş ve sonuç, hiçbir şey kalmadı ya. Giriş ve sonuçtan ibaret artık arkadaşlıklar. Başlıyor, bir şeyi tanıyoruz, tak diye tak diye bitiyor. Milletin delisini sıkıntısını çekeceğim diyorum, evde kendi başıma delireyim, kendi sıkıntımı çekeyim ya. Gerçekten giyerim deli önlüğümü, otururum aşağı tek başıma, ne yapayım? Artık tüm ümidim robotlardan yana yani. Bize şöyle empati kurabilen, karşı tarafı dinleyebilen ve gerçekten eleştiriye açık bir robot bekliyorum ya lütfen. Çıktığında ilk beni bire yazın. Benim çok ihtiyacım var.